Benim gene gönlüm AK Parti'den yana. Oradan da istediğim adayı bulamıyorum. Hani bulsam belki diyeceğim ki şu aday, gerçekten bulamıyorum. Babacan'a bakıyorum. Ya Davutoğlu kendi partisine ihanet eden insanlardan ben bir beklenti beklemiyorum.
Mansur Yavaş deniliyor, Ekrem İmamoğlu deniliyor. Onda bir sinyal görüyor musunuz yoksa?
Onlarda da bir şey görmem lazım. Daha ben neyini gördüm ki sana diyeyim ki bir ışığı var. Ben bir şey göremedim.
İşte biz de ondan kaygılıyız zaten. Ee, Recep Tayyip Erdoğan gitse yerine gelebilecek ben şu anda herhangi bir isim tanımıyorum. Yani yok. Ee, Kıl- Sayın Kılıçdaroğlu gelse zaten e, konuştuklarını herhangi bir şekilde bir e, yapacağını zannetmiyorum zaten. Hani bu bence boşuna konuşuyor. Ee, Sayın Devlet Bahçeli'ye gelirsek de Devlet Bahçeli bence hani çıkıyor. Bugün bir konuşması vardı sanki canlı yayında. Konuşunca konuşmasında bugünkü konuş e, bugünkü konuşmasında kendisi full şiir okuyor. Yani hani herhangi bir şekilde artık yaşlandı bence. İktidardan inmesini e, biraz da başka birilerine bırakmasını tavsiye ederim. Çünkü hani bu gidişle yapamayacak gibi. Bence Cumhurbaşkanı'na aday e, Mansur Yavaş olabilir. Mansur Yavaş'ta gençlere karşı bir şey görüyorum yani. Hani
Hayır, Cumhurbaşkanlığına yakın bir isim olarak görmüyorum. Yani bunun siyasi bir partiyi tutmakla da bir alakası kesinlikle yok. Cumhurbaşkanımızı çok seviyorum. Cumhurbaşkanımızın ideolojisine çok saygı duyuyorum ve yirmi senede bu toplumu çok fazla değiştirdiğine inanıyorum. Bu kadar çok ulaşım yoktu, bu kadar çok metrobüs yoktu, bu kadar çok yol yoktu. Ayrıyeten bu kadar çok kampüs yoktu. Yani inanınız ki çok fazla çalışma yapıyor. Gençlik üzerine de çok fazla çalışma yapıyor. Haksızlık edilmesin. Yani toplantılar oluyor bununla ilgili. Çok çalışan bir cumhurbaşkanına sahibiz. Aklımda bir isim yok. Kemal Kılıçdaroğlu'nun kesinlikle bu mevkiye yakıştığını düşünmüyorum. Diğer Saadet Partisi, başka partileri bilmiyorum. H D P'yi zaten es geçiyorum. Terörle yürüyen birinin cumhurbaşkanlık bu ülkede yapmasını kesinlikle istemiyorum. Yani çünkü benim amcam bu vatan için şehit oldu. Ve hani manevi bir değere sahibim bu konuda. Çok kötü. Kesinlikle onları geçirmeyi düşünenler de bu zihniyeti de kınıyorum. Esefle kınıyorum hatta.
Mansur Yavaş deniyor, Ekrem İmamoğlu isimleri.
Mansur Yavaş değil. Ankara'da kalsın. Ciddi söylüyorum. Ankara'da kalsın. Ankara'ya iyi geliyor demek ki. Ama İstanbul büyük metropollerden birincisi ve birinci sırada. on altı milyona hizmet veriyor. Bu kadar insan var. Yani ben Cumhurbaşkanımızın kalmasını tasvikle tasvik ediyorum.
Ekrem Bey çıkabilir mi onun karşısına?
Ekrem Bey kesinlikle çıkamaz. O önce ilk önce kırk milyonluk borcunu ödesin be. Dış ülkelere yaptığı borcunu ödesin. Tatilden çıksın da Halkalı'daki metroyu bitirsin ya. Daha metroyu bitirememiş. Her şey borç harç. kırk bin liralık bir devlete borç iskontosu gösteriyor. Lale yaptım, onu diktim. Bir tane lale yok Küçükçekmece'de, gözünüzü seveyim. Hangi caddede lale görüyorsunuz ya? Belediye sistemi mi sizce iyi yani lütfen? Kim getirdi onu zaten hiç saymak istemiyorum. Kendim de zaten müşahittim seçimlerde.
Çok kötü ya. Tatilinden dönsün adam, hala tatilde. Böyle bir belediye başkanı olabilir mi?
Erdoğan benim babamın oğlu değil. Kılıçdaroğlu da, e, şeyde, Meral Akşener'de, diğer partilerde hiç kimse benim babamın oğlu değil. Ben sadece şuna bakıyorum. Bu ülkeye kim hizmet etmiş? Bu ülkeye kim ne yapmış? Geldiği bir günden beri şöyle baktığım zaman, incelediğim zaman zaten benim rotamı çiziyor. Bak, benim rotamı bu çiziyor. Benim başka bir şey söylememe gerek yok sanırım. Benim için Türkiye'de muhalefet yok. Neden yok? P K K'nın güdümüne girmiş bir, bir partiye ben muhalefet diyemem. En azından ben. Yani farklı görüşe sahip arkadaşlarımız olabilir, şeyimiz olabilir. Hani benim düşüncem bu.
Ee, birçok insanın gönlünde İmamoğlu var, onu biliyorum. Ben de İstanbul'da yaşıyorum bir süredir. Ee, İmamoğlu'nun fazla vitrin olduğunu düşünüyorum ben. Hizmetler yönünden vatandaşa, hukukçu yönü de var, vatandaşa, millete yani ve ülkeye daha fazla değer katacağına inandığım benim Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı. Ben e, mümkünse onu Cumhurbaşkanım olarak görmek istiyorum. Çünkü onun dışındakilere ben Cumhurbaşkanım diyemem. Seçilmiş olsa dahi ki bu bununki gibi hileyle değil. Bununki hileyle, bu, bu hileyle ama yani gerçekten demokratik olarak da muhalefetin aday gösterdiği kişi ki e, onun kesin, kimi gösterirlerse herhalde e, zannediyorum e, seçilir. Ama ben Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Yavaş'ı tanımam. Bir kere bir kere bile ya, yani bin, bir kilometre yakından bile canlısını görmüş ya, kilometre yok. Ankara İstanbul ne kadarsa o kadar. Bir kere dahi canlısını görmedim. Ama hizmetlerini takdir ediyorum. Reklam yapmıyor, yaptıklarında reklam etmiyor. Ben e, neden mesela İmamoğlu hafif kalır diyorum biliyor musunuz? iki bin dört seçimlerinde, pardon bin dokuz yüz doksan dört seçimlerinde, yani İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin el değiştirdiği seçimlerde.
Yoksa yurt dışındayım.
Bu, bunun o zaman diploma olarak neyi sundu ise o diploması var, başka yok. O diploma da İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin arşivinde var. Çıkart, çıkart, çıkart o diplomayı. Çıkart ve memlekete herkes de bilsin. Kim sahtekar, kim vatan haini herkes bilsin.
Var.
Abi eee, şimdi bak bu ülkenin kim başına geçerse geçsin, çok ciddi söylüyorum, kimse kurtaramaz. Başından beri belliydi abi zaten. Yani geldi, çocuğu yurt dışında okuyor. Biz burada İstanbul'da okuyoruz. Yani ya bazı ülkelerde de o kadar çok yani yanlış abi. Gerçekten kimse durduramaz. Benim açıkçası kimse yani yönetemez abi bu şeyi.
Peki gönlünde geçen bir isim var mı? Şu adam Cumhurbaşkanı olabilir. Sayın Erdoğan'a karşı.
Valla yok abi ya. Çok ciddiyim.
Ben söyleyeyim. Ben Meral Akşener'i düşünüyorum. Bir kadın olarak hani ülkemizin başına geçmesi gerçekten gururlandırıcı bir şey olur. Ben Meral Akşener diyorum. E, Mansur Yavaş da çok iyi. Evet.
Ya ben şunu söylemek istiyorum. Ya onu severim, bunu severim. İşini düzgün yapanı herkes sever. Gelecek kişi gelsin işini düzgün yapsın. Ben onu severim, onu desteklerim sonuna kadar. Aynen başımın üstünde yeri var yani. Gelsin adaleti sağlasın. Ekonomiyi düzeltsin. Sağlık sektörünü geliştirsin. Eğitim zaten iki şey eksik. Bir eğitim bir de sistem eksik bu ülkede. İkisini de geliştirsin. Ya bu ülkeyi gelsin adam akıllı şöyle bir güzel toparlasın. Başımın üstünde yeri var. Gelir ona oyumu tepe tepe veririm yani.
Bu kadar basit.
Gururlana gururlana veririm.
Bu kadar basit. Aynen.
Görevini yerine getirsin. Çalma çırpma olmasın.